Zâhiri olan nimet nedir? Elimiz, ayağımız, gözümüz, kulağımız. Bâtini olan nedir? Aklımızdır, fikrimizdir, tefekkürümüzdür, imanımızdır, İslam'dır, Kur'an'dır. Sonra Kur'an'ın zahiri de var, batını da var. Uzadıkça uzayacak şimdi. Göz diyeceğim, gözün bir de iç duyularımız var bizim. Dış duyular olduğu gibi iç duyuları da var. Efendim anlat bize bunu deyip geçiyorsun. Mürşitlerimizde var bu. Duyunun birisi nedir? Dokunmaktır. O sizin elinize dokunsun, hayatınızın özetini çıkartır o. Evladım kibir ediyorsun, terk ettir. O elden hepsini çıkarır o. Diyor ya, yerinde de ne olduğunu ortaya çıkarırım diyor. Bunun gibi. Onlar şöyle görse bir yeter. Şöyle baktığı zaman, aman der bu cehaletten kurtulalım, ilme değer verelim. Ondan sonra tevazulu olalım, evimize güzel geçinelim, ahlakımıza bir sıralar o. Bir değmeden anlar o. Değmeden de anlar da bu iç duyularıdır. Onlar bu duyularını açmış. Allah'ımız bu duyulardan haber veriyor mu? Araf suresinde وَلَقَدْ ذَرَعْنَا لِجَهَنَّمَ كَثِيرًا مِنَ الْجِنِّ وَالْاِنْسِ اِلَى آخِرِ. Bu ayet-i celileye bakalım. Kalpleri var, anlamaz. Bak kalp halbuki vuruyor. Niye anlamayacak? Kalp vuruyor. Ama onun iç deruni yönünü söylüyor. Ketebe fî kulûbihimul iman. İmanın yazıldığı noktayı söylüyor. Süveyda'yı derun söylüyor. Süveyda'yı derun siyah nokta demek. Evliyaullah kalbe teveccüh edince o noktayı nurlandırıyor da öbür alem açılıyor. İç duyu bu. Hep dış duyularda kaldığımızdan böyle oluyor işte. Ondan dolayı da hakikatler konuşulunca bunlar canım olacak bir şey değil. Bu, biz bunu büyüklerimizden duymadık, şimdi mi çıktı dememizin tek sebebi var. Estağfurullah. فَمَبْلَغَهُمْ مِنَ الْعِلْمِ. Onların bildikleri bu kadar.